on bir ayın sultanı Ramazan ayında Ereğli sokakları gül suyu ile yıkandı. Ereğli Belediyesi tarafından tedarik edilen altı yüz litre gül suyu Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne ait araçla şehre sıkıldı. Konuyla ilgili olarak açıklamada bulunan Ereğli Belediye Başkanı Halil Posbıyık, Ramazan ayının ilk gününde ve Arife gününde Ereğli sokaklarını gül suyu ile yıkayacaklarını söyledi.
Başlangıcını e, hep beraber yaşıyoruz. Hayırlı olsun diyorum şimdiden. Ramazan ayının e, İslam alemine, Zonguldak'a, Ereğli'mize hayırlar ve uğurlar getirmesini diliyorum. E, bu başlangıç gününde ve inşallah bayram arifesinde Ereğli'ye ekiplerimiz gül suyu sıkmak suretiyle e, Ramazan'a e, hoş geldin diyeceğiz. Arife günde, bayram arifesinde bayrama hoş geldin diye Ereğli'yi gül suyuyla yıkamayı düşünüyoruz. Ekiplerimiz hazırlıklarını yaptılar. altı yüz litre civarında gül suyu temin ettik. Ve bununla birlikte bütün sokaklarımızı, evlerimizi gül suyuyla yıkamayı düşünüyoruz bugün. Ramazan ayı hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ereğli'mize, Zonguldak'ımıza ve İslam alemine huzurlar getirmesini diliyorum. Ee, çarşamba günden
Ereğli Belediye Başkanı Halil Posbıyık, ayrıca mahalle iftarlarına yedi yüz kişinin katılacağı Akarca Mahallesi ile başlayacaklarını ve Kestaneci Mahallesi'nde açılan piknik alanında da Ramazan ayı ile ilgili etkinlik düzenleneceğini söyledi.
e, çarşamba günden itibaren Akarca Mahallesi'nde iftar başlıyor. İlk defa en küçük mahalleye aldık ki acemediklerimiz görünmesin diye, bir tecrübe olsun diye. En az sayısı olan Akarca Mahallesi yedi yüz civarında e, e, iftara gelecek olanlar e, olacağını tahmin ediyoruz. Ve aynı zamanda iftarlar için e, termostatlı kaplar aldık. Büyük kaplar ihale ettik. Bunların içerisinde yemekler sıcak vaziyette kalacak. E, altmış tane kap alabiliyor her biri içerisine. Bundan çok miktarda aldık. E, iftar vaktine yemeklerimiz sıcak olarak e, vatandaşlarımıza takdim edilecek. E, alanda tüm hazırlıklar ekiplerimiz tarafından sandalye masa taşımak suretiyle belirlenen yerlerde masalar hazırlanacak. E, Genel Hizmetleri, Din Hizmetleri Müdürümüz de e, ekipleriyle birlikte e, tesisatları kurmak suretiyle bütün müdürlüklere yardım edecek ve orada dualar okunmak suretiyle iftar vakti bütün vatandaşlarımızla birlikte biz belediye yetkilileri de orada olmak suretiyle sırayla bütün mahallelerimizi e, iftarlarını gerçekleştireceğiz inşallah. Kestaneci Mahallesi'ni onu düşünüyoruz. Evet. E, piknik alanda yapmayı düşünüyoruz Kestaneci Mahallesi için. Masaları oraya sıralayıp e, piknik alanında yapmayı düşünüyoruz.
on bir ayın sultanı Ramazan ayı başladı. Bu kutsal ayda birçok Müslüman oruç tutuyor. Ereğli Müftüsü Mustafa Erkan, E R T Televizyonu'na yaptığı açıklamada Ramazan ayının önemine değindi. Erkan, Ramazan ayının hayatımızda müstesna bir yeri olduğunu söyleyerek şuurlu tutulan orucun kişiyi bütün kötülüklerden koruyan önemli bir kalkan olduğunu belirtti.
Allahu Teala bazı zaman dilimlerini diğer zamanlara göre daha üstün ve faziletli kılmıştır. Ramazan ayının diğer zamanlardan, aylardan daha faziletli olmasının en önemli hikmeti Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'in bu ayda Peygamberimiz Aleyhisselam'a nazil olmaya başlamasıdır. Ve oruç ibadetinin bu ayda bulunması sebebiyledir. Sahuruyla, iftarıyla, teravih namazlarıyla, hülasa ibadetleri sosyal ve kültürel etkinlikleriyle Ramazan ayı bizim hayatımızda müstesna bir yere sahiptir. İslam'ın beş temel esasından birisi olan oruç ibadeti, buluğ çağına gelmiş, akıllı, sağlığı yerinde olan, mukim olan bütün Müslümanlara farzdır. Ve yüce kitabımızda bu emir, ey iman edenler, sakınasınız diye sizden öncekilere farz kılındığı gibi oruç size de farz kılındı buyurulmaktadır. Oruç ibadeti bizlerin azimlerini, sebatını, kanaatini, metanetini ve sabrını geliştiren, pekiştiren ahlaki güzelliklere sahip olmamıza, aç kalarak nimetlerin kıymetlerini bilmemize, yoksulların halinden daha iyi anlamamıza ve onlara yardımcı olmamıza vesile olan bir ibadettir. Şuurlu olarak tutulan oruç, kişiyi bütün kötülüklerden koruyan önemli bir kalkandır. Peygamberimiz Aleyhisselam, oruç bir kalkandır. Sizden biriniz oruçlu olduğu zaman kötü söz söylemesin, kavga etmesin. Ona birisi sataşır veya kötü bir söz söylerse, ben oruçluyum desin buyurmaktadır. Şu halde Oruçluyken kavgadan ve her türlü kötülükten, kötü sözden uzak durmamız icap eder. Sadece midemize değil, elimize, dilimize ve gönlümüze de oruç tutturmamız icap eder. Oruç, bütün uzuvlarımızı her türlü çirkinlikten korumamızı temin etmelidir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde bir kimse oruçlu olduğu halde yalanı, dedikoduyu, yalanla iş görmeyi bırakmazsa Allah'ın onun yemesini, içmesini terk etmesine ihtiyacı yoktur buyurmaktadır. Başkanlığımız her yıl Ramazan ayında toplumumuzun çok ihtiyacı olan, bilinmesinde zaruret bulunan bir konuyu belirliyor ve Ramazan ayı boyunca çeşitli yönleriyle ele alarak bu hususu toplumumuzun nazarına sunarak toplumumuzda bir duyarlılık ve bu konuda hassasiyet oluşmasına vesile olmaya çalışıyor. Bu yılda helal kazanç ve helal lokma konusunu merkeze alarak el emeğinin, göz nurunun, alın terinin önemine vurgu yapmaya çalışacağız. Aldatmanın, haksız kazancın, meşru olmayan kazanç yollarının İslami değerlerle bağdaşmadığına dikkat çekeceğiz. Toplumumuzda helal kazanç ve helal lokma bilincinin yerleşmesi için bu konuyu her fırsatta dile getirip bu konuyu insanlarımızın daha iyi anlamasına, içselleştirmesine gayret edeceğiz inşallah.
Zonguldak'ta çalışan kömür madeni işçileri on bir ayın sultanı Ramazan ayının ilk sahurunu yerin yüzlerce metre altında yaptı. Merkez ilçeye bağlı İnaz Mahallesi'nde faaliyet gösteren maden ocağında çalışan gece vardiyası işçileri sahur vaktinin girmesiyle çalışmaya ara verdi. Yanlarında getirdikleri yiyeceklerle tahtadan kurdukları sofraya oturan işçiler Ramazan ayının ilk sahurunu yapmanın heyecanını yaşadı.
Hani şuraya bir bana bir morfladık ondan sonra yemek atalım. O taş kırıyor ama şey diyeyim bir.
Şefin sofrası. Şef sofraları zengin olur. Çantanın reklamını yaptım ben.
Ve böyle arkadaşlar.
Domates, biber, salatalık, kavun, zeytin, peynir, soğan ve ekmekten oluşan mütevazi bir sofranın etrafına dizilen maden işçileri kazasız belasız bir çalışma dileğinde bulundu.
iki bin on üç yılının ilk sahur yemeği, ilk sahur yemeği tüm İslam alemine hayırlara vesile olması dileğiyle. Hayırlı uğurlu olsun. Tüm arkadaşlarımıza Cenab-ı Allah güç kuvvet versin, kolaylıklar versin.
Amin.
Amin. Allah tekrarını nasip etsin.
İnşallah.
Hayırlı Ramazanlar.
Sağ ol şef.
Hayırlı sahurlar.
kırk yıllık madenci İbrahim Çanlı, Ramazan ayının bütün İslam alemine hayırlı olmasını dilediği konuşmasına şöyle devam etti.
Tüm İslam alemine hayırlı olsun. Belasız kazasız bir yıl olsun. Barış olsun, mutluluk olsun. Yerin yüzlerce metre altında çoluk çocuk rızkını kazanmak için yer altına giren tüm arkadaşlarıma Cenab-ı Allah'tan kolaylıklar diliyorum. Çalışmak zorundayız, yaşamak zorundayız. Tabii ki kimse istemez. Ee, çoluk çocuğun yanında herkes e, iftarını, sahurunu karşılamak ister ama e, bu ülke bizim, bu memleket bizim. Fabrika, sanayi, e, para kazanacağız, rızık götüreceğiz çoluk çocuğumuza. Cenab-ı Allah insanlara yardımcı oluyor. Yani sen yardımcı oluyor insan. Cenab-ı Allah yardımcı oluyor insan, insanlara. E, tabii ki zor, yaşamak lazım bunu. Yaşayan arkadaşlarımıza Cenab-ı Allah sabır veriyor. Çünkü bir davadır bu. Yani dava uğruna girmişsin buraya. Da, inandığın davada başarılı oluyorsun. İnanmazsan zor olur tabii. İnanıyorsun, hem rızk kazanıyorsun, hem ülkeye katkı yapıyorsun, hem çoluk çocuğuna helal para kazanıyorsun. E, tabii ki zorluğu varsa kolaylığı da var. Yani bir gurur bizim için de. Bununla yaşamak lazım. Yani bir gurur.
Madende yüz otuz işçinin çalıştığını belirten maden mühendisi Serhat Kalma da şunları ifade etti.
Her şey dışarıda olduğu gibi burada da hep beraber oturduk. İlk sahurumuzu yaptık. Ee, arkadaşlarımızla beraber, ekibimizle beraber bir şeylerin mücadelesini vermek için yer altında çalışıyoruz. Bazıları bunu başka yerlerde uygularken biz yer altında uyguluyoruz. Sonuçta zaten biz burada bir aile gibiyiz. Yeraltı çünkü başka bir dünya. Herkes aile gibi olmak zorunda. Onlar her ne kadar ailelerimizden uzak yapıyoruz dese de, içlerinde burukluk olsa da burası onların öteki ailesinin olduğu yer.
Ee, biz bir aile olarak hareket ediyoruz. Tabii güzel oluyor. Onlar da kaynaşıyorlar. Onlarla birlik beraberlik içinde çalışıyorlar. Herkes birbirine el uzatarak bir şekilde devam ediyor bir şeyler. Yukarıdan haber geliyor. Herkes sofrasını kuruyor. O şekilde devam ediyorlar.
Bu arada Ali Soylu adlı isimli madencinin seslendirdiği Her Yerde Sen Varsın Allah'ım isimli ilahi dinleyenleri duygulandırdı. İşçiler sahur sofrasında dua etmelerinin ardından işlerinin başına döndü.
Şafakların söküşünde senin aşkın var Allah'ım, var Allah'ım. Zikreyleyen şu dillerde.
Hadi arkadaşlar hayırlı Ramazanlar, kolaylıklar diyorum. Belasız kazasız. Sağ ol. Sağ ol şerefine diyorum. Hadi bakalım. Hadi kolay gelsin.
Haydi sofrayı toplayalım.
Hadi bakalım. Hayırlı işler.
Alaplı'da görev yapan diş hekimi Mustafa Ağlar, Ramazan ayında ağız ve diş sağlığına daha fazla özen gösterilmesi gerektiğini belirtti.
Hatta siyah bile şey e, ne marka?
Gün içerisinde yeme, içme faaliyetlerinde bulunulmadığı için ağız ve diş sağlığı bakımının özellikle iftar ve sahur yemeklerinden sonra mutlaka yapılması gerektiğini söyledi.
Sağlığında vakit çok uzun olduğu için e, diş bakımı uzun süre yapılamayacak olacak. E, en güzel şey gene e, sahurda e, yemek yedikten sonra dişleri güzel güzel fırçalamak, diş ipi kullanmak, hatta ağız bakım gargarasıyla güzel güzel gargara yapmak ağız bakımı için en güzel yapılacak iş olacak. Ayrıca yeme içmeye de dikkat etmek gerekiyor. Özellikle e, Ramazan'da kan şekerinin çok çok düşmesinden dolayı tatlıya e, daha çok yemeklerde hücum ediliyor. O yüzden diş e, çürümesi olayı daha fazla olabiliyor.
E, o yüzden e, Ramazan'da hem iftardan sonra hem sahurdan sonra e, diş fırçalama mutlaka mutlaka olması gerekiyor. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Onun haricinde fırçalama dışında çok yapılacak bir şey yok.
Alaplı Muhtarlar Derneği Başkanı Ahmet Uysal, ilçeye iki bin yedi yılında verilmeye başlanan doğalgazın uzun uğraşlar neticesinde Fatih Mahallesi'ne de kazandırdıklarını belirtti. Fatih Köprüsü'nün diğer köylere bağlantısını sağlayacak olan iki alternatif yolun asfalt programına alındığını belirten Uysal, her iki yolda genişletme çalışmalarının sürdüğünü söyledi.
Evet, e, köprü inşaatımız, e, Alaplı Fatih Mahallesi köprümüz şu anda bitme aşamasında. Biz de muhtarlık olarak e, duble e, yol olmasa da en azından köprüye bağlantı olarak iki tane atıl durumda olan yolumuz vardı. Bu yollarımızı vatandaşlarımızı ikna etmek suretiyle vatandaşlarımızın yerlerinden e, muhtarlığımıza yardımcı olmaları suretiyle biraz genişleme yaptık. E, mevcut şu halihazırda gördüğümüz yolumuzu ve üst kısımdan geçen, Sucalı Mezarlığı'ndan aşağı geçen yolumuzu da e, köprüye bağlantı e, köprüye bağlantı olarak yapma hedefindeyiz. Bu her iki yolumuz da şu anda asfalt programındadır. E, asfalt programına e, girdiği için öncelikle doğalgaz e, hattımızı e, geçirmek istedik. Bu doğalgazla ilgili de yaklaşık Alaplı'ya doğalgazın geldiği günden bugüne dek mücadelemiz devam etmektedir. E, sonunda başardık. Ben e, öncelikle köprünün bitmesine vesile olan Sayın e, Köksal Toptan milletvekilimize, eski meclis başkanımıza sizlerin aracılığıyla teşekkür etmek istiyorum. E, ayrıca yollarla ilgili e, yardımcı olan ilçe başkanım, e, ilçe başkanıma, AK Parti ilçe başkanıma, ilgilenen meclis üyelerime, kaymakamıma, valime, bölge milletvekillerime hepsine e, şahsım ve e, köyüm, e, köy halkım adına teşekkür ediyorum. E, sağ olsunlar, var olsunlar. E, bu yol bittiğinde e, köprü en önemli işlevini Yığılca Karayolu'na ve Kılçık'a ve diğer köylere bağlantısı sağlanmış olacaktır. E, bize destek veren e, dediğim gibi siyasilerimize ve halkıma sizlerin aracılığıyla teşekkür etmek istiyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Bölgemizde havanın parçalı ve az bulutlu geçeceği tahmin ediliyor. İlimizde üç günlük tahmin edilen hava durumu, çarşamba günü hava az bulutlu, en yüksek hava sıcaklığı yirmi yedi, en düşük hava sıcaklığı on dokuz derece. Perşembe günü hava parçalı bulutlu, en yüksek hava sıcaklığı yirmi altı, en düşük hava sıcaklığı on dokuz derece. Cuma günü hava az bulutlu, en yüksek hava sıcaklığı yirmi beş, en düşük hava sıcaklığı on sekiz derece olacak.